TanTan TV'den hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Warzone oynanış videosuyla yine sizlerle birlikteyiz. Kanalımızı ilk defa ziyaret eden arkadaşlarımız varsa lütfen abone olmayı unutmayalım. Bu arada arkadaşlar videoda kullanmış olduğum silah eklentilerini sizlerle paylaşıyorum. Arzu ederseniz sizler de kullanabilirsiniz. Ana sayfada görmüş olduğunuz kullanıcı adımla birlikte beni PlayStation 4'ten eklerseniz beraber oyun oynama şansına sahip olabiliriz. O zaman hiç vakit kaybetmeden maçımıza geçelim. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Gelenler var.
Ve bizim burada abi gerçekten şey yani koyunun hiçbir yeri mundar olmaz ha.
Aynen. Adana'da öyle ya.
Adana aynen.
Ama mesela kebap çok severim abi. Kebap her gün yerim.
Gör. Şey alayım mı?
Bayılırım. Bayılırım.
Görev aldım.
Sen Burcu
Abi sen Adana'ya geldiğinde sana var ya bir kebap yedireceğim. Öf.
Nereden vurdu lan bu seni? Aa tepede, evet tepede.
Şeyden.
Aa lan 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 yukarıda tepede.
Kanka oraya hiç gitmeyeyim, silah yok bende.
Airstrike attı.
Dur çocuğa airstrike ne ara buldun ya?
Oy düşürdüm onu. <laughs> Keskin nişancı şov. Düşürdüm.
İn bakalım kuş.
Mavi kim mavi?
Pompalıyla basmaya çalışıyorum.
Bakalım annen gelecek şimdi dur.
Kanka düşürdüm onu. Bak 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 burada bak bak.
Pompalıyla basmaya çalışıyorum. Şu an arkasından dolanıyorum.
Ölecek, canı yok. Öldü.
Ölür tabii, aldım adamı.
Ne öldün lan? Adamın aklını aldım, aklını.
Aa, adam şurada şurada bak.
Nerede?
Nerede kanka?
Çok vurdum bak işaretteki evin ikinci katındaydı.
Sarıda.
Evet evet. Orada, ama o bounty değil herhalde ikinci kattaki olan.
Değil değil, Bounty helikopterle gidendi. Aa bak sağında sağında sağında.
Gördüm hatta.
İki kişiler, iki kişiler, iki kişiler.
Üsttekini düşürdüm. Bir daha var yanında arkadaş.
Aa,
Aa, onu da düşürdüm.
arkadaşını kaldırmaya gidiyor. Basın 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 basın. Arkadaşını kaldırmaya gidiyor.
Tamam, vay.
Aldım.
Vay.
Geleceğim.
Allah yanlış aldım. Aa!
Öldü hepsi. Yani ikisi öldü.
Adam burada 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 burada.
Nerede lan?
Nerede?
Aldım aldım.
Şimdi bir iş var.
İçeride mi bunlar?
Galiba. 7 7 stun 7.
İçerideler.
Şurada şurada şurada. Aldım birini.
İçerideki stun 7.
Ben de aldım birini içeride.
Tossing a stun.
Şurada.
Beyler burada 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 beyler.
Birini daha düşürdüm. Şu şey yeşilin orada. Onun arkasında bir kişi daha var.
Gitti o da Mefta.
Barış orada bir kişi daha var.
Barış. Tamam bay.
Rahat ol baboş, rahat ol baboş. Şşt. Aa biri daha. Aa yok, siz misiniz lan o?
Lan vuruyor vuruyor vuruyor. Barış tabanca.
Çatıda çatıda.
Yukarıda yukarıda.
Zırhım yok. Zırh koşuyor.
That's more like it.
Lan oğlum bu adam ne yapıyor ya?
Grenade out!
Adam bizi tabancayla alacak ha o. Silah alırsa patlatır bizi ha.
Lan.
Kaçtı mı?
Maske falan var. Cluster var. Cluster aldım.
<clears throat> Kaçmadı o orada galiba ya.
Ben şuradan bir tane UAV alayım.
Ya da sol tarafa mı gitti? Çatıda gözükmüyor.
Çatıda yo içeride.
Hadi vuralım şunu ya.
Aa içeri girmiş.
I'm in the crosshairs!
Diğer taraftan kaçıyor.
İçeride hala. Yo dışarı mı çıktı? Dışarıda.
Burak'ın önünde çıkacak galiba.
Al. Şerefsize bak ya.
İbne ne uğraştırdı bizi ya. Kanka onlar orada çatışıyor. Biriyleriyle çatışıyorlar Volk.
Hani çıkacaklar bekleyin.
Aynen abi.
Çıkacaklar.
Aa gördüm adamı.
Hostile.
Mecbur gelecekler ya.
Birini aldım.
Öbürünü de düşürdüm. Evin oradalar. Aynen evin oradalar Kardo.
Bir tane şu duvarın arkasında vardı.
Alana doğru gidiyorlar.
Şu aşağı doğru kaçıyor mavinin oradan.
Vay!
I'm under fire!
Aşağı atladılar, aşağı atladılar. Vurursunuz. Armorum yok. Armor basacağım.
Amına kodum alanı ya.
Aa adam evin orada. En küçük kulübenin orada. Şurada.
Şunda.
Evet.
Heading this way.
Onun arkasında. Oo! Sık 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 sık. Solda da var. Solda da var. Solda da var. Dokun bana, dokun bana.
Dur, öleceğim.
Find medical.
Tam biri düştü. Clusterlıyorum.
Volki, Volki hazıra getir.
No retreat, no surrender.
Hazırım.
You'll survive, I got you.
Solda solda şuraya kaçtı.
Tam biri düştü. Tamam aldım onu da.
Control your fire!
Bitti herhalde ya.
Vibe vermedi ya.
O kanka öbürü Glock'tan gelmiştir.
Ben şunların droplarını çekiyorum. Mission Box var abi alın.
Lan alamıyorum lan.
Oo bunda da mission var. Alın abi.
O da şu zırhın olmaması çok kötü oldu ya.
Aynen. Bu ev var mı Barış abi sende?
Var var.
Friendly making a move.
Tamam, bir tane son bende kaldı.
Oo tepede beyler birileri var şurada. Sıkmadım.
Target right here.
Açık.
Gördüm. Birileri oraya hava saldırısı attı galiba. Bunlar kaçtı.
Adam gördü. Yeleği yok Barış abi, vurursun.
Düşürdüm. Öbürünü de düşürdüm.
Sağdan evin oradan sıkıyorlar. Adam yeleği mahvetti, bitirdi beni. Ben kendimi kaldırırım.
Gel kanka. Burada yelek melek alırız. Sayflıyor.
Kanka sefliyor da şeyim yok işte. Mermim bitti.
Stun mı?
Mermim bitti. Yok yok.
Mermim bitti.
Ya bitmişti işte. Adamı bitiremedim o yüzden.
Ha. Abi yerimiz çok iyi. Volki zırh atabilirim. Aldın.
Kanka iyi olur.
Beyler son tufayı buraya atıyorum. Kullanın abi.
Got ammo here.
O ev çok avantajlı ya. O evi almamız lazım. Kamyonun olduğu ev. Acaba bir kişi mi? Oha oğlum 4 takım var. Bak sol evde biri var beyler, şu evde.
Hı hı.
Mark the vehicle.
Bence arkada.
Bak bak adam kalkanlı. Kalkanlı bak.
Geliyor. Vuralım mı?
Kanka bir tanesi de şurada bak.
Arka. Aha.
Moving.
Kanka evi arkadan basalım bence. Ya da eve hiç
We should
Sırf ayak var.
girmeyelim.
get to the safe zone.
Adam burada. Ananı avradını be. Adam gördü beni. İçeride abi iki kişiler.
Aa Barış abi. Boku bokunu öldük adam.
Dost arkadaşını kaldırıyor.
All bark, no.
Kaç saat var galiba bunda. Adam beni kötü gördü ya. Adamlarda bir şey var mı kanka, hava saldırısı falan?
Bilmiyorum ki.
Bende vardı.
I'll drive.
Aynen oradan karşılar kanka. Aynen senin kalkan gibi.
Ha düştü.
Düşmedi ya.
Düştü düştü. Kalkanlı düştü ya.
Allah Allah.
Kaldırır ya arkadaş var.
Kaldırmıştır şimdi ama.
Kanka dikkat et, stunlayabilir. Aynen. Nasıl ya?
Allah be.
Senin ağzına sıçayım ya.
Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Alacağımız oyunu verdik ya.
Kazanmak ya da kaybetmek önemli değil. Keyif aldığımız oyunları sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Beni desteklemek isterseniz ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz çok teşekkür
Ah, yapacak bir şey yok.
Eline sağlık.
ederim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek herkese saygılar, sevgiler.